Anne gel gel.
Geldim.
Bizim ne tane var?
Aa, güneş var. Güneş gülüyor değil mi?
Burada da kahve gemisi var.
Kaptan gemisi. O gemi dümeni mi?
Hı hı.
Bu?
Aa, burada da değil var.
Bu kim?
Ve o.
Onun ismi ne biliyor musun?
Hı hı.
Kanguru.
Kanguru.
Kangurular nerede yaşar biliyor musun?
Ay ay ay.
Çok uzak bir ülkede yaşıyorlar. Çok çok uzak buraya.
Anneciğim kedi eli suyu. Ama
Kedi evi nerede? Yağmur mu yağmış? Evet. Ne yapsak acaba?
anne
Kuş mu gidiyor?
bak. Anne gel gel.
Geldim.
Bizim ne tane var?
Aa, güneş var. Güneş gülüyor değil mi?
Burada da kahve gemisi var.
Kaptan gemisi. O gemi dümeni mi?
Hı hı.
Bu?
Aa, burada da değil var.
Bu kim?
Ve o.
Onun ismi ne biliyor musun?
Hı hı.
Kanguru.
Kanguru.
Kangurular nerede yaşar biliyor musun?
Ay ay ay.
Çok uzak bir ülkede yaşıyorlar. Çok çok uzak buraya.
Anneciğim kedi eli suyu. Ama
Kedi evi nerede?
kedi eli orası.
Evet. Bak bakalım başka buralarda ne var? Anlat bana.
Anne kedi eli bu. Ama köpek suyu mu eli? Tut.
Köpek sığamıyor mu eve?
Hı hı.
Çünkü o kedi evi olduğu için mi?
Anneciğim kedi suyu bu. Hani bu kedi eli.
Nerede?
Hani bu su.
Göremiyorum.
Hani bu tane bak.
Ha, gördüm, gösterdim şimdi.
Hatta bir tane bak.
Evet.
Ama köpek suyu mu köpek kocaman anne.
Köpek sığamıyor ve kocaman. Doğru söylüyorsun. Çünkü o kedi evi. Köpeklere göre değil.
Hı hı.
Sen köpekleri çok mu seviyorsun?
Hı hı.
Kedileri?
Hı hı.
Kedileri de seviyorsun. Gel bakalım.
Anne parkta çocuk yok.
Evet, parkta çocuklar yok. Acaba hava soğuk olduğu için herkes eve gitmiş olabilir mi?
Hı hı, uyudu ya.
Evet, uyumuşlar. Hadi gezdir bakayım bana parkı. Nerede ne var bana öğret.
Anne
Evet.
Anne.
Bakalım burada ne var? Bu da mı ıslak? O ne? Yaprak. Çok güzel değil mi? Yaprak. Yapraklar neden yerde Koray? Ne zaman yapraklar yere düşüyordu?
Yok, sonunda yerde anne düştü.
Evet, sonbaharda yapraklar düşer yere. İlkbaharda tekrar açar mı yapraklar? Evet, yeni yapraklar olur.
Yok ya. Anne ben
Hayır, taş atmak yok. Hayır, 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 yasak o. Havuza taş atmak yasak. Yasak. Koray, şu ağaçları gördün mü? Bak, Yunus şeklinde. Gördün mü?
Anneciğim, bak bir tane burada.
Evet.
Anneciğim burada biliyorum orada.
Evet, hadi. Aa, ama dikkatli yürümelisin, tamam mı?
Anam onu söndürdü.
Tamam, hadi. Önüne bak. Heh, dikkatli.
Hadi onu söndürdü.
Tamam, hadi sen yürü, ben de geliyorum.
Tamam söndürdü.
Dikkat et.
Anne söndürdü.
Geliyorum, hadi.
Anne söndürdü. Anne burada da saç var ya.
Ya bak, taş atmamaları gerekiyor. Yasak. Ama yasağa delmişler senin gibi.
Anneciğim, anneciğim gel.
Gelemem, orada su var.
Anneciğim.
Üşüdün mü?
Hayır. Hayır.
Hadi tekrar parka koşalım. Parkta başka neler var? Güneşi gördük, dümeni gördük, kaplan dümenini, kanguruyu gördük. Acaba ahtapot görebilecek miyiz? Var mı ahtapot? Bana bir ahtapot göster bakalım.
Anneciğim.
Hadi bekliyorum.
Anne burada da bir küçük saç.
Koray, hayır Koray. Kalkabilir misin?
Anneciğim dur.
Koraycığım, ben kalkıp gidiyorum. Heh.
Anneciğim.
Evet.
Koray, sanırım ben çok üşüyorum. Ahtapot göster. Bana bir tane ahtapot göster.
Bak anne burada.
Aa, unutmamışsın yerini.
Ama
Aa, gel bakalım başka ne var?
şimdi.
Hadi gel bakalım başka ne var? Evet. Kaydırak ıslak değil mi? Aa, Koray burada ne var? Bana bir tane kaplumbağa gösterebilir misin? Var mı acaba?
Kaplumbağa gösterebilirim. Şimdi.
Koray, kaplumbağanın yerini sen biliyorsun. Bence çok uzakta arıyorsunuz.
Kaplumbağa işte burada. Anne kaplumbağa burada, burada kaplumbağa.
Nerede bakayım? Aa, acaba nerede?
Burada.
Aa, kaplumbağa orada mıymış?
Burada da kaplan düğmeleri var.
Kaptan.
Burada da tavşan var.
Evet, Koray tavşan ne yer?
Burada da ahtapot var.
Bakayım. Evet, ahtapot varmış orada da. Çok güzelmiş ama ahtapot.
Burada ıslak.
Islak. Sadece koşabilirsiniz.
Hadi sen de gel.
Ben gelemem. Evet.
Yok yok burada. Bak orada.
Merhabalar. Ne satıyorsunuz acaba?
Yakaya bundan da.
Ver bakayım. Yakaladın dondurmayı. Çok güzelmiş dondurman.
Ha yere bakıyor.
Ya, yala bakayım. <laughs> Yakaladım seni. C E. Hangi harfler var orada? Annesi elini keser o. Bence ona dokunma.